Abi gitmeyin. Chat korona değilim abi. Bakın nefesimi tutabiliyorum. Daha da tutarım yani ha. <coughs> Orospu çocuğu bırak. Ya siktir git, heal atsana bro. Aynen öyle, aynen öyle. E şimdi anasını siktim onun şimdi, çekil. Allah aşkına şunu kırın. Ya.
I, I don't think Gambit really are feeling any same thing every, every single time. They don't need to lean back towards. Hey guys,
Aa, pipim yok. Dur dur şöyle sikeyim seni dur. Gel de bir sikeyim seni gel. Kuşum çok büyük. Ya birader sen profesyonel bir orospu çocuğu musun ya? Kardeşim sevme beni, siktir git amına koyayım, çık hayatımdan ya. Sevme beni ya. Alo. Sus bir dakika. Oğlum gelme.
Selamünaleyküm Ferit, geçtim buradan.
Oğlum nasıl buluyorsunuz amına koyayım ya?
Ee Casper anlat bakalım.
Ne anlatacağım amık?
Casper skin gözüküyor lan.
Ferit al beni şuradan, sikerim bunun belasını. Baba da getir.
Instagram'a attığın son fotoğrafta boxer'ın gözüküyor be Casper.
Ne yapıyorsunuz
Yapma be o.
Ferit geliyor.
Casper uyuyor abi, siklemiyorum. Şu Casper'ı bir dürtükleyin ya. Lan nerede Casper? Oğlum salak mısınız siz? Ağzım kokuyor leş gibi Casper. Ha. Dede şurada yatak var lan. Casper. Kalk yerine yat oğlum. Çok iyi. Çok iyi. Rob yazdın.
Rob sende bu abi. Şey mi abi, adım dağlara mı yazdın?
İçim mi terlemiş?
At şunu, konuşturtma beni artık. Gel bana gel. Gel bana gel, buraya gel. Buraya gel, buraya. Buraya gel, sikerim ben anlatmam bir defa.
Twitch çoraplarıyla neler deniyor Ferit, fakat başarısız. Koray aldı topu. Ferit'i adeta yere düşürdü.
Hazır abi bu kadar kişi izliyorken abi açıklayalım mı?
Neyi abi?
Hadi abi ne hissettin bana tek attığında? Arkadaşlar buyurun.
abi normal oyun oynuyoruz, hiçbir ekstra bir şey yok.
evet abi.
Ama Meme oldu, yapacak bir şey yok.
aynen böyle. Anlık bir durum değil mi abi? Bu kadar bitti.
Ananı sikeyim, nereye geldim ben? Oh ya.
Var mı beşim?
Ya lütfen diyorum abi.
Var var, Çağrı. Beşim var.
Çağrı.
Konuşmam abi beşe inersen.
Abi beşe inersem efsane olurum ama ya.
Tamam abi, çok da insanların umurundadır Çağrı beşe inip. Bu kafayla efsane efsane olamaz.
Abi çok gülüyorum burada ya.
Şu telefon kimin?
Kocaman telefon. Hayır, sessizde benimki. İyiymiş.
Benim telefon sessizde değil, alayım mı?
Bence al.
Yazan yok ama.
Bak aradan mesela ben size hareket çektim. Görebilen var mı? Yok. İşte bu aynı hani diyorlar ya abi F P S'im yüksek olunca ne oluyor? Al bak ben sana hareket çekiyorum bak. Senin F P S'in şu an düşük bak. Ben sana şu an hareket çekiyorum halbuki. Ama sen fark edemiyorsun bile. İşte bu. O görenler ne biliyor musun? Düşük F P S'e alışık olan arkadaşlarım. Senin amına koyayım lan! Yeter artık lan!
Nasıl gidiyor?
Süper gidiyor, eğleniyorum. Dudağım yanağıma değdi. Şuraya bir headshot'ı atıyorum ya.
Amına kodumun hayatı.
Merhaba, Kova burcuyum ben bu arada. Ee, yaşım yirmi beş. Ee, turuncu sakallarım var, kızıl falan. İşte e, çillerim var. Ee, Instagram'da wtcn'e. Merhaba. İlla ki izliyorsundur, oradasındır, biliyorum.